Merhaba sevgili gençler. Dillerin sınıflandırılmasıyla karşınızdayız. Şimdi dillerin sınıflandırılması dediğimiz zaman dillerin ses sistemi, yapısı, söz dizimi, söz dağarcığı gibi yapılarında benzerlik göstermesi sonucu dilleri biz belli statülere ayırıyoruz ve sınıflandırıyoruz. Şimdi köken bakımından diller dediğimizde bir ana dilden zaman içinde ayrılan kolların bağımsız bir şekil almasıyla oluşan akraba dillere biz köken bakımından diller diyoruz. Bunlar nasıl oluşuyor? Hint-Avrupa dilleri, Hami-Sami dilleri, Çin-Tibet dilleri, Bantu dilleri, Ural-Altay dilleri, Okyanusya dilleri, Amerikan dilleri ve Kafkas dilleri olarak köken bakımından ayırıyoruz. Hint-Avrupa dillerine baktığımız zaman yine kendi arasında ayrılıyorlar. Asya grubu Hint-Avrupa dillerinin arasında Farsça, Hinduca, Afganca, Urduca karşımıza geliyor. Yine Avrupa grubu Hint-Avrupa dilleri dediğimizde Baltık Slav dillerimiz var. Eski Slavca, Bulgarca, Lehçe, Çekçe, Slovakça, Hırvatça, Slovence, Makedonca, Rusça, Ukrayna dili, Litvanca ve Letçe olarak söylüyoruz. Germen dillerimiz İngilizce, Flemenkçe, Almanca, Danca, İsveççe, Norveç dili ve İzlanda dili olarak karşımıza geliyor. Roman dilleri Latince ve Latinceden doğan İtalyanca, İspanyolca, Portekizce, Fransızca, Rumence ve Katalanca olarak karşımıza geliyor. Uyarımıza lütfen dikkat. Yunanca, Arnavutça, Ermenice, Hititçe de Hint-Avrupa dillerinden olmasına rağmen herhangi bir dil ailesi içerisinde yer almamaktadır. Lütfen buna dikkat edelim. Hami-Sami dillerinin içerisinde Asurca, İbranice, Arapça ile Libya dilleri yer alıyor. Çin-Tibet dillerinin arasında Çince, Tibetçe ve Birmanca yer alıyor. Bantu dillerinin arasında Kongoca, Susuca, Pölce gibi diller yer almaktadır. Ural-Altay dillerine baktığımız zaman Ural grubunun içerisinde Fince, Macarca, Samoyedce, Altay grubunun içerisinde Türkçe, Moğolca, Korece ve Japonca. Türkçe'ye lütfen dikkat edin. Türkçe Ural-Altay dil grubunun Altay grubunda yer almaktadır. Sorularda karşınıza gelebilir. Bu yüzden lütfen dikkat edin. Ural-Altay dillerinin içerisinde Altay dil ailesinde yer almaktadır.
Okyanusya dillerine baktığımızda Malayca, Javaca, Hawaii dili ve Tahiti dili olarak karşımıza geliyor. Amerikan dilleri, Amerika'nın keşfedilmesinden önce bu adada yaşayan yerli halkların dilidir şeklinde söylüyoruz biz. Kafkas dilleri ise Gürcüce ile Abhaz, Çerkeş, Lezgi, Çeçen kolları olarak ayrılmaktalar. Yapı bakımından dil ailesine baktığımızda dillerin gramer özellikleri dikkate alınarak bir sıralama oluşturuluyor. Tek heceli yani yalınlayan diller, eklemeli yani bitişken diller, çekimli yani bükümlü diller. Tek heceli yalınlayan diller dediğimizde bu grup içerisine giren diller tek hecelidir. Ek almaz ve çekime girmezler. Yeni kavramlara kelime türetmek yerine ya yeni kelimeler bulunur, bu gruba giren dillerde sözcükler birden fazla anlama gelir. Baktığımız zaman Çince, Tibetçe, Vietnam dili, bazı Afrika dilleri ve Endonezya dilleri bu gruba giren dillerdendir. Eklemeli yani bitişken dil dediğimizde bu diller tek ve çok heceli kelime köklerinin ön ve arkasına ek getirilerek türetilen kelimelerden oluşur. Bunların içerisinde Moğolca, Mançuca, Tunguzca, Korece, Fince, Macarca, Japonca ve en önemlisi Türkçe olarak karşımıza geliyor. Tekrar söylüyoruz, Türkçe Ural-Altay dil grubunun Altay dil ailesinde yer alır ve sondan eklemeli bir dildir. Lütfen unutmayalım. 3. Çekimli bükümlü diller dediğimizde bu gruba giren dillerde çeşitli görevlerde kullanılan ekler vardır. Fakat eklemeli dillerden farklı olarak sözcüklerin köklerinde ünlü değişiklikleri olur. Baktığınız zaman mesela üktüp derken yazdınız, katip yazan, mektup yazılmış şey. Bakın hep KTB ünsüzleri kullanılarak yapılıyor. Mektep okul, kitabe yazıt, kitabet yazma yazı sanatı gibi söyleyebiliyoruz. Arapça, İngilizce, Almanca ve Fransızca ise çekimli yani bükümlü diller arasında yer alan dillerdir. Türk dilinin tarihi gelişimi ve Türkiye Türkçesi dediğimizde bir dilin tarihi gelişimi ilk yazılı belgelere dayandırılır. Türk dilinin Göktürk Devleti'nin kuruluşundan önceki dönemini 3 döneme ayırarak incelemek mümkün olabilir.
Birinci olarak Altay Dil Birliği dönemi. İkinci olarak Türk, Çuvaş, Moğol, Tunguz Dil Birliği dönemi. Üçüncü olarak Ana Türkçe dönem. Dördüncü olarak Eski Türkçe dönem. Beşinci olarak Orta Türkçe dönem ve altıncı olarak Yeni Türkçe dönem olarak söyleyebiliriz. 1. Eski Türkçe. Türklerin İslamiyet'i kabul etmeden öncesiyle İslamiyet'in kabulüne kadar geçen süreçte geçerli olan döneme biz Eski Türkçe dönem diyoruz. Eski Türkçeyi de kendi içerisinde yine ayırıyoruz. Göktürk dönemi, Tonyukuk Anıtı, Kültigin Anıtı ve Bilge Kağan Anıtı Göktürk döneminde önemliydi. Uygur dönemi dediğimizde Altın Yaruk. Biliyorsunuz ki altın ışık anlamına geliyordu. Budizmin mukaddes kitabıdır. 700 sayfalık bir eserdir. 8 yükmek 8 yığın şeklinde karşımıza gelen Uygur döneminin diğer bir eseri Budizmin inanç ve felsefesini anlatan bir kitaptır. Üçüncü olarak Kalyanamkara ve Papamkara hikayesi dediğimizde iyi düşünceli şehzade ile kötü düşünceli şehzade aklımıza gelmeliydi. İki kardeş arasında geçen Budizm dinine ait bir menkıbedir. Irk Bitik dediğimizde ise fal kitabı olarak karşımıza geliyor Uygur döneminde. Karahanlı döneminde Divan Lügat-ı Türk, Kutadgu Bilig, Atabetül Hakayık ve Divanı Hikmet karşımıza geliyor. İkinci olarak Orta Türkçe dönemi diyoruz. Harezm Türkçesi 12. yüzyıldan başlayarak 13. yüzyıl ve 14. yüzyıllarda Hazar bölgesi ile Aral Gölü arasında ve Aral'ın güneyindeki Amuderya bölgesi merkez olmak üzere Batı Türkistan'da konuşulmuş olan bir dildir Harezm Türkçesi. Yeni Türkçe dönemi dediğimizde yine kendi arasında gruplara ayıracağız. Orta Asya ve Ön Asya Türk dünyasındaki coğrafi, siyasi, sosyal ve kültürel değişmelerin sonucu olarak Türk dilinde Doğu Türkçesi ve Batı Türkçesi temelinde farklılaşmalar meydana gelmiştir. Doğu Türkçesi bir diğer adıyla Kuzeydoğu Türkçesi diyoruz ilk olarak ve Çağatayca karşımıza geliyor. Harezm Türkçesinin yeni şartlar altındaki devamı olarak 15. yüzyıldan 20. yüzyıla kadar Türkistan ve Altın Ordu bölgesinde kullanılan Edebi Türkçe'ye verilen isimdir. Kıpçak Türkçesi dediğimizde 13. yüzyıl ve 15. yüzyıllar arasında Altın Ordu, Mısır, Suriye bölgelerinde kullanılan Türkçedir. Codex Cumanicus, Hüsrevi Şirin, Gülistan tercümesi yine Kıpçak Türkçesiyle yazılmış eserler olarak karşımıza gelir. Batı Türkçesi dediğimizde Hazar Denizi'nin güneyinden batıya uzanan Türk dilinin koludur.
Kuzey Azerbaycan, Güney Azerbaycan, Irak, Suriye, Rumeli ve Kuzey Afrika'da kullanılan Türkçedir. İlk olarak Batı Türkçesinde karşımıza Türkiye Türkçesi gelir. Türkiye Türkçesi kavramı Anadolu ve Rumeli bölgesinde kurulup gelişmiş olan ve 13. yüzyıldan günümüze kadar uzanan tarihi devirleri içine alan Türk yazı dilini karşılar. Türkiye Türkçesi kendi içerisinde 3 döneme ayrılır. Eski Anadolu Türkçesi 13. yüzyılın başlarından başlayarak 15. yüzyıla kadar olan süreçte var olan Türkçedir. Osmanlı dönemi dediğimizde 15. yüzyıldan başlayarak 20. yüzyıla kadar devam eden bir süreçtir. Cumhuriyet'in ilanına kadar devam etmiştir. Bugünkü Türkiye Türkçesi yani Çağdaş Türkiye Türkçesi dediğimizde Cumhuriyet'in ilanından günümüze kadar devam eden süreçtir. Bu dil Yeni Lisan Hareketi'nin ürünüdür. Yeni Lisan Hareketi'nden sonraki aşama dil devrimidir. Latin harflerinin kabulü 1928 yılına, Atatürk'ün dil devrimi de 1932'ye rastlar. Evet, dillerin sınıflandırılması ile ilgili konumuz burada sona erdi. Bir dahaki konuda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.